Evet, son yıllarda Kurşunlu beldemiz, eski adıyla beldemiz gerçekten çilekler anılmaya başladı. Özellikle son on yıldır. Geriye döndüğümüz zaman burası aslında bir fasulye deposuydu. Burası şose denilen bu yol Bursa-Ankara yoluydu.
Burada çilek yetiştiriciliğinin ne duruma geldiğini hep birlikte görmüş oluyoruz. Dün gastronomi festivali vardı Bursa'da. Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma yaptılar. Orada tabii fotoğraf sergisi düzenlendi. O fotoğraf sergisinin içerisinde de belki en fazla e, yer alan fotoğraf İnegöl Kurşunlu çileğiydi. Bu benim dikkatimi çekti. Mutlaka oradaki takipçilerin de dikkatini çekecektir. Sadece bu mu? Hayır, yaban mersini, ay çekirdeği ve diğer ürünleri olmak üzere her biri orada yer aldı. Bundan da tabii gurur duyuyoruz. Tabii e, Allah'ın izniyle İnegöl Belediyesi'nin öncülüğünde tüm paydaşlarımızla, işte Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın katkı ve destekleriyle, milletvekilimizin, muhtarımızın, ziraat odamızın, ilçe tarımımızın, çok değerli efendim yine meclis üyelerimin bu konudaki tüm e, destek ve katkı, e, katkı verenlerle beraber aslında şehri büyütüyoruz, geliştiriyoruz. Tabii şehrimiz malumunuz daha çok sanayisiyle, sanayi içerisinde de daha çok mobilya ile anılıyor, ağaçla anılıyor. Eyvallah, biz bu alanda daha güçlü bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Ama bunun yanı sıra stratejik alan olarak gözüken tarımı, hayvancılığı inşallah daha uzun soluklu, daha verimli kılmak adına da el birliğiyle bu alanda çalışmalar yapacağız. Tabii Kurşunlu çileği ile ilgili de şunları ifade etmek lazım. Ben söylemiyorum ama alıcıların işte burada zaman zaman geldiğimizde odalarımızdan dinlediğimiz, yetiştiricilerden dinlediğimiz lezzet, aroma ve dayanıklılık yönüyle ön plana çıktığını görüyoruz. Kurşunlu çileği böyle markalaşmaya devam ediyor. Yılın neredeyse en son hasadı Kurşunlu'da yapılıyor diyoruz. Bu çağrıyı da herkese yapmaya devam ediyoruz ısrarla. Buradan her vakit gelip topraktan efendim e, çileğinizi alabiliyorsunuz, toplayabiliyorsunuz. Tabii e, burada bu yıl için on iki bin dönüm arazide kırk sekiz bin ton ürün elde edildi. E, neredeyse herkes artık her aile çilekle uğraşır hale geldi. İnşallah bundan sonrasında da daha, daha yeni ve daha güzel, daha verimli çalışmalar olması adına da el birliğiyle gayretle çalışacağız. Ama tabii ben bu çileğin bu noktaya gelmesinde emeği olan tüm efendim Kurşunlu halkımıza, sakinlerine, hemşerilerime çok teşekkür ediyorum.
Ben öncelikle belediye başkanımıza ve ekibine bu güzel şenlik için teşekkür ederim. Onun için sizlerden kuvvetli bir alkış istiyorum mümkünse.
Cenab-ı Allah her şehre ayrı bir özellik vermiş. Her yerleşim birimine, her kırsal mahalleye, her ilçeye, her ile ayrı bir özellik vermiş. Her şehir kendi değerlerini ön plana çıkarmak için festivaller yapıyor, etkinlikler yapıyor. Bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya haykırıyor. Sosyal medyadan, YouTuber'lar marifetiyle, basın aracılığıyla biz şu konuda iddialıyız diye iddiasını ortaya koymaya ve o iddiayı da gündemde tutmaya çalışıyor. Tabii senenin Ocak ayının birinden otuz bir Aralık'ına kadar biz o kadar bereketli bir memlekette yaşıyoruz ki, Türkiye'de çok gezdiğim için de geçmişte hala görevimiz dolayısıyla farklı yerlere de gidiyoruz. Allah her yere ayrı bir özellik vermiş. Tabii kıymetli kardeşlerim, Bursa, İnegöl, yani Bursa'nın tüm ilçeleri bu noktada çok şanslı açıkçası. Ahududu, yaban mersini, gojiberi, lavanta, çilek, siyah incir, zeytin, armut. İnanın çok güzellikler var. Domatesi, biberi, soğanı. Bugün gastronomi festivalinde canlı bağlantılarda hep onu ifade ettim. Bursa aynı zamanda gastronomiyi besleyen şehir dedim. Yani biz sadece bir yerlerden ithal edip bir yerlerden getirip o yemeği yapmıyoruz. Aynı zamanda o yemeğin malzemelerini de Bursa olarak üretiyoruz. Yani topraktan çıkan ürün bizim sofralarımıza lezzet olarak dönüyor. Kıymetli kardeşlerim, İnegöl Belediye'mizin Kurşunlu Mahallesi'nde bugün gerçekleştirdiği çilek şenliği ve yarın da inşallah Cerrah'ta fasulye ile alakalı bildiğim kadarıyla bir etkinlik var. Fasulye şenliği açıkçası bu değeri daha da ön plana çıkarıyor. İnegöl'ün birçok değeri gibi bu değerin de tanınırlık ve birliğin arttırılması için yapılan bu etkinlik, şenlik hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Başla.
Basiret çeker. Çok sallanma güzel yarim, cahilim aklım gider. Ballı kallı şeker. Koyun ile ot koymadı koyun ile.
Evet, yarışmamız sonuçlandı sanırım. Beyefendiye kocaman bir alkış. Ne yedi ama? Olacak Doğan Spor Tesislerinde.
Ya bunlar
Aa, bu çok güzel.
kızarıyor, şey yapıyor. Hasat devam ediyor.